Evet, Gençler S K takımıyla beraberiz. Yusuf Reis, Abdullah, Mehmet ve Faruk Güngör. İnanılmaz bir maç oldu. Haftanın son maçıydı. Çok çekişmeli geçmesi beklenen bir maçtı. Gerçekten adına yakışır bir maç izledik. Kırmızı kart, eksik kaldınız ama geri döndünüz, üç ikiden dört üç galip geldiniz. Müthiş bir hikaye yazdınız. üç puanı aldınız bu hafta. Neler söyleyeceksiniz maçla ilgili?
Ee, öncelikle rakip takımı, kendi oyuncularımı tebrik ediyorum. Gerçekten mücadele seviyesi yüksek bir mücadeleydi. Kazandığımız için mutluyuz. Grubumuzun favori takımlarından, e, mağlubiyeti olmayan takımlarından biriydi Melih Oto. Öncelikle rakibimizi centilmenliğinden dolayı tebrik ediyorum. Ee, net gol olan bir pozisyonumuz hakem tarafından iptal edildi. Ve çok güzel bir centilmenlik örneği göstererek kendi kalelerine attılar. Ee, takım kaptanları Melih, Melih Oto'nun tüm oyuncularını centilmenlikten dolayı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Sözü e,
Maçın oyuncusu da Faruk'tu. Çok tebrik ederiz, yeni transferimiz. on numara oynadı. Sözü ona bırakıyorum.
Ee, abilerimin ve karşı takımın ayağına sağlık. Bu maç üç puan aldık. İnşallah darısı diğer maçlara tekrardan ayağınıza sağlık hepiniz. Hayırlı akşamlar, teşekkür ederiz.
Tebrikler, başarılar dileriz.